Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 8. sınıf cebirsel ifadelerle çarpma işlemini modellemesini göreceğiz. Cebirsel ifadelerle işlemleri, toplama, çıkartma, çarpmayı daha önceki video derslerimizde görmüştük. Şimdi çarpma işlemini nasıl modelleyeceğimizi göreceğiz. Cebir karolarını kullanıyoruz. Cebir karolarını nasıl kullanıyoruz? Buradaki gösterim üstünden onu örnekleyeceğim. X kare buradaki aslında yeşil olan karemizin alanı x kare. Bu x kare x de x'in çarpımından oluşuyor. Kare de zaten iki kenarın çarpımıyla oluşuyordu. O zaman buradaki kenarımız x, buradaki kenarımız da x olacak. Yani tüm kenarları x. Aynı mantıkla devam edersek tüm kenarlarımız x ise burada da uzun olan kısım buradaki kenara eş olduğu için burası x ise bununla bunun çarpımı da, yani uzun kenarla kısa kenarın çarpımı da x gelmesi lazım. Yani 1x gelmesi lazım. O zaman şuradaki uzunluk 1. Yani burası da 1. O zaman küçük parça 1, uzun parça x oldu. Aynı mantık burada da var. Biz x'e uzun kenar demiştik. Burada çarptığımızda pembe dikdörtgen, mavi dikdörtgen boyutları aynı. Fakat birisi x çıkmış, birisi eksi x çıkmış. O zaman biz buraya da eksi 1 uzunluğunu sahip olduğunu söyleyebiliriz. Sonra burada bizim karemizin alanı belli. 1'e 1 diyeceğiz. Bu mantıkla soruları çözmeye çalışacağız. Şimdi bakalım. Diğer karemiz de 1'e 1. Bir kenar eksi 1, bir kenar artı 1 olacak. Onun nasıl oluşacağına bakıyorum. Burada yeşil olan karemiz var. Bunun cebirsel ifadesini ben bulacaksam şayet üst ve sol taraflarına uzunluklarını yazıyorum. X'e x. Sonra ben bu kenar x olarak biliyorsam bu kenar da x. O zaman şu mavinin alanı 1x'ti. X ile kimi çarparsam 1x olur? 1'i. O zaman şu ortadaki x'i silelim. Burada kenarımız mavi dikdörtgenin sol kenarı. Aslında yeşilin sol tarafında olan x olarak yazdığım kısım. O zaman aynı mantık burası da 1, burası da 1. Yani çarptığımızda zaten alanları gelecek. Burada 1 ile x çarptığımızda x geliyorsa burada da 1 ile şu uzunlukta x, 1 ile x'i çarptığımda bunun alanı da x olarak gelecektir. Aynı mantık pembe dikdörtgene bakarsak x ile kısa kenarı çarpacağım. Eksi x çıkacak. O zaman burası eksi 1. Burası da eksi 1. Şu karelerimize bakalım. Mor kareler var burada. Mor küçük kareler var. Eksi 1 bir kenarı. Mesela şurası buraya eşit. Eksi 1. Üstteki parçamız da buraya eşit. Artı 1. 1 kere eksi 1. Buraya eksi 1 demiştik alana.
Mor olarak. O zaman burası da doğru geliyor. Demek ki tüm işlemlerimiz doğru. Bunun sağlamasını şu şekilde de yapabiliriz. X ile x'i çarptım. Şu içine yazayım x kare. Sonra aynı mantık x ile burası da x. Eksi 1 çarptım. Burası eksi x gelir. Burası da eksi x gelir. Eksi 1x'in birini yazmasak da oluyordu. X ile yani şurası da x. X ile yukarıdaki uzunluğu çarptık. X, 1x. X, x geliyor. Sonra şurası da eksi 1 ile artı 1 çarptık. Eksi 1. Bu kırmızı yazdıklarım alan olduğunu unutmayalım. Yani bu cebirsel modellemedeki cebirsel ifadenin çarpımımızın modellemesindeki alanlar bu içindeki kırmızıyla yazdığımın toplamı olacak. Ama bize kaç çarpı kaç olduğunu soruyorsa şayet hemen onu belirlemek için bu yan tarafa yazıyoruz. X eksi 1 eksi 1 yani burası x eksi 2. Aynı mantık burası da x 1 1 1 yani topladım 3 artı 3 x artı 3. O zaman burada bize sorduğu soru x eksi 2 çarpı x artı 3 olacak. Biz burada x eksi 2 kenarlar, x artı 3 kenarları oluşturup çizgileri birleştirdiğimizde dikdörtgen ve kareler çıkıyor. Burada sonucu bulmak istersek dağılma özelliğini yapıyoruz. Genelde bu ifadeyi bulmamız yeterli olacak aslında. Şimdi biz dağılma özelliğini yaparak bir sonuç bulalım. X ile x'i çarptık. X kare gelecek. X ile artı 3'ü çarptım. Artı 3x gelecek. Eksi 2 ile x'i çarptım. Eksi 2x gelecek. Eksi 2 ile artı 3'ü çarptım. Eksi 6 gelecek. O zaman x kare artı 3x ile eksi 2x benzer terimdi. Toplanıp çıkartılabiliyordu. 3 eksi 2'den katsayılarını toplayıp çıkartıyoruz. Yanına x yazıyoruz. 3 eksi 2 1. Yani artı 1x. Artı x eksi 6. Bizim cevabımız bu olmalı. Tabi biz bunu normal cebirsel çarpma yapınca, cebirsel ifadeler çarpma işlemini yapınca bulduk. Ama sol tarafta bu içlerine yazdığım kırmızıları toplarsak da aynı durum gelmesi lazım. Şuraya bakıyorum alanlara. X kareden bir tane var. Yazdık. Sonra 1x, 2x, 3x artı 3x. Sonra eksi x, eksi x, eksi 2x topla artı x kalıyor. Dikkat ederseniz 3x ile eksi 2x dedik. Burada 3 tane pozitif olarak artı x var. 2 tane negatif eksi x var. 3x eksi 2x burada da çıktı. Burada da direkt toplayıp şunlar birbirini götürüyor deyip bir tane artı x kalıyor da diyebiliriz. Sonra 6 tane mor kareden yani eksi 1'lerden var. O yüzden eksi 6 gelecek. Burada alanları toplayarak bulduğum ifadeyle buradaki ifade aynı çıkıyor. O zaman cebirsel ifadeyi modellemeyi belirledik. Şimdi birazcık daha uygulama üzerinden gidelim.
Gördüğünüz gibi x eksi 1 eksi 1, x eksi 2, x artı 3. Tabi burada direkt ya bu tarafı soracak bize soru olarak. Kenarları sol ve üst tarafı toplayarak bulacağız. Ya da sonucu soracak. O da içindeki şekillerin zaten soruda bir yerde burasının x kare, burasının x, burasının eksi x olduğunu vermesi lazım. Topladığımızda yine sonucumuz geliyor. Aşağıda verilen modellemelere karşılık gelen cebirsel ifadelere ait matematik cümlelerini bulunuz. Şimdi burada bize yeşil kare veriyorsa direkt kenar uzunluklarına gitmemiz gerekiyor. Hemen sol taraf şuradaki kenarımız x, üst tarafta x yazdım. Sonra mavi dikdörtgenler var. Biz burada mavi dikdörtgenin şu uzun kenarının buradaki x'e eşit olduğunu, karenin bir kenarına eşit olduğunu biliyoruz. X ile neyi çarparsam x çıkar? 1'i. O zaman burası artı 1 yani. Burası da artı 1, burası da artı 1, burası da artı 1. Çünkü hepsinde uzun kenar x. X ile 1'i çarptım x, x ile 1'i çarptım x, x ile 1'i çarptım x. O zaman biz modellemeye geçersek sol tarafta x var. Bu üst tarafta da x var. Şöyle yaparsak ve 4 tane artı 1'imiz var. Yani x çarpı x artı 4 olacaktır. Sonucumuz nedir? Hemen onu da bakalım. Biz zaten yeşillerin x kare olduğunu, mavi dikdörtgenlerin x olduğunu biliyoruz. X kare artı 4x. Buraya o sonucu da yazalım. X kare artı 4x'e eşit. Biz zaten cebirsel ifadelerle çarpma yaparsak x kare x, x kare x kare 4, 4x diye de sonucu bulabiliyorduk. İki kısmı da belirlemiş olduk. Burada genelde dediğim gibi x çarpı x artı 4 kısmını soracaklardır. Evet, burada bakıyoruz. Pembe dikdörtgen var. Pembe dikdörtgen eksi x'ti. Mor karemiz eksi 1. Turuncu karemiz ise küçük karemizde artı 1 çıkacak. Ona göre soruyu yapmaya çalışalım. Burada yine kenar uzunluklarını belirlemeye çalışıyorum. Hemen büyük kare x x yazdık. Şu sol tarafta o zaman 2x mevcut. Hemen geliyor sorumuz. 2x çarpı. Sonra biz dikdörtgenlerin, pembe dikdörtgenlerin eksi x çıkacağını biliyoruz. O zaman burası eksi 1'dir. X ile eksi 1'i çarpınca burası eksi x çıkıyor. Burada alanını belirleyerek de sonuca gidebiliyoruz. Yukarıdaki ve sol taraftaki uzunluğun çarpımı buraya verecek. Ve aynı pembe dikdörtgen burada da var. O zaman x ile neyi çarparsam eksi x çıkar? Yine eksi 1'i. Eksi 1, eksi 1, eksi 1. O zaman şu yukarıdaki kısım x eksi 5 gelecek. 2x ile x eksi 5'i çarpıyorum. Tabi burada x eksi 5 ile 2 terim olduğu için mutlaka parantez içinde yazmamız lazım. Sonra ben buraya baktığımda x kare olduğunu biliyordum buraların.
Kaç tane x kare var? 2 tane. 2x kare dedim. Sonra bu pembe dikdörtgenlerde eksi x'e topladım. Toplam 10 tane var. 10 kere eksi x'ten eksi 10x gelecek. Zaten biz çarpmayı da yapsaydık burada dağılma özelliği olarak. 2x ile x'i çarpsak, sağlaması olarak yapacağız bunu. 2x ile x'i çarptım 2x kare. 2x ile eksi 5'i çarptım eksi 10x. Sağlamasında da deneyerek aynı sonucu bulacağımızı göreceğiz. Yani modellemede sol taraftaki ve üst taraftaki kenar uzunluklarını belirleyip kimle kimin çarptığını buluyoruz. İçindeki dikdörtgenlerin sayısından da bu dikdörtgenin, karenin hangi cebirsel ifadeye denk geldiğini soruda belirtiyor. Ona göre de sonucu buluyoruz. Ama tabii bu sağlama yolundan da doğru mu yanlış mı yaptığımızda bakabilirsiniz. Hemen C'ye bakalım. Mavilerin alanı x'ti. Pembe dikdörtgenlerimizin alanı eksi x'ti. Onu unutmuyoruz. Şuraya ben bu sefer alanları yazayım mesela. Bunu soruda bize verdiği için direkt yazabiliyorsunuz. Burası x kare, burası x kare. Bunların da eksi 1 olduğunu söylüyor sorunun başında. Sonra ben geliyorum. Hemen büyük kareler zaten bu garanti x, x bunları yazacağız. Uzun kenarlar x'ti. Kısa kenarlarda ya 1 ya eksi 1 olacak. Burada x eksi x'in durumuna göre. X ile kimi çarparsam eksi x gelir. Eksi 1'e. Bakıyorum x çarpı eksi 1 eksi x doğru. Sonra burada da mavi dikdörtgenlere bakarsam uzun kenarımız x. X ile kimi çarparsam 1x gelir. Yani artı x gelir. 1'i. O zaman buralarda artı 1 artı 1 artı 1 gibi düşüneceğiz. Artı 1'in artısını yazmasak da olabiliyordu. Onların artı olduğunu biliyoruz. O zaman ne oldu? X artı 3. Yukarıdan da <clears throat> 2x eksi 1 geliyor. Bu ikisinin çarpımı bizim modellememiz. O zaman x artı 3 çarpı 2x eksi 1. Bunu uzun uzun dağıtarak çarpmıyoruz. Direkt modelin içine bakıyorum. Modelin içine baktığımız takdirde iki tane büyük karemiz var. X kare, x kare. Etti 2x kare. Hemen yazdık. Eşittir. 2x kare. Sonra yine aynı mantıkla gidiyorum. Bu sefer dikdörtgenleri toplayacağım. Eksi x artı x olduğu için birbirlerine götürecekler. Ve burada bakarsak buradaki eksi x'i buradaki artı x'i götürse geriye kalan artı x'ler 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane x'imiz kaldı. Artı 5x direkt yazıyoruz. Ya da bunları toplarsın 6x eksi 1x 5x yine aynı artı 5x geliyor. Sonra burada kaç tane eksi 1 var? 1, 2, 3. Eksi 3. Modellemeyi bu şekilde tamamlayabiliyoruz. Devam edelim. Bir sonraki sorumuzda yine yeşil kareler var. Yeşil kareler varsa artık onların kenar uzunluklarını biliyoruz.
Uzun parçalarımız x. Biz mavi dikdörtgenin artı 1x olduğunu bildiğimize göre buralarda artı 1 artı 1. Yazmasak da olur ama bu sefer de öyle yazarak göstereyim. Yani burası x artı 3 oldu. Burası da toplam 3x oldu. 3x çarpı x artı 3 gelir o zaman. Cebirsel ifade çarpımı. Burada modele bakarsak x karelerden kaç tane var? 1, 2, 3. 3x kare. Sonra x'lerden kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Artı 9x deyip modellemeyi bitirebiliyoruz. Hemen test sorularımıza bakalım. Yine aynı mantık bakın. Maviler x, pembeler eksi x, turuncu küçük kareler 1, mor küçük karelerimiz eksi 1 alana sahip. Sıradaki soruları ona göre yapacağız ama başka test kitaplarında, başka sorularda farklı renkli de modelleyebilir. Ya da eksisi artısı olmaz, hepsini artı olarak da verebilir. Soruya göre değişik o. Birinci sorumuza bakıyoruz. Uzun kenar. Burada büyük karemiz yok ama bu karenin bir kenarının x olduğunu bildiğim için dikdörtgenin uzun kenarı x, kısa kenar 1 ya da eksi 1 oluyordu. O zaman burası x, burası eksi 1, burası x, burası artı 1 olacak gibi düşünelim. Geldik. Burada uzun olarak sadece mavinin bir kenarı var. Mavi dikdörtgenin. Oraya x yazdım. Şu kenarların da artık çarptığımızda x geldiğine göre 1 olduğunu biliyorum. 1 kere x, x, 1x. Sonra 1 ile kimi çarparsam turuncu kare yani 1 eder. O da 1. Burası ne oldu? X artı 1. Burası ne oldu? Sol tarafımız 3. 3 çarpı x artı 3. Doğru cevap B şıkkı gelecek. Yukarıdaki modelleme göre karşılık gelen cebirsel ifadenin bir fazlası aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada bir fazlasını sorduğu için bir de ekstradan 1 eklemeyi unutmayacağız. Burada şıklara bakarsanız x kare artı 3x artı 3 var. X kare artı 3x artı 4 var. Bir fazlası. Aynı şekilde diğer şıklarımızda da bir fark var. Yani burada modellemeye dalıp şıkkı işaretlersek büyük ihtimalle tuzağa düşeceğiz. Hemen bakıyoruz. Burada kaç çarpı kaç olduğunu bulmama gerek yok. Yani buraya x, x yazacaktım. 1, 1, 1. Buraya eksi 1. X artı 4 çarpı x eksi 1. Ama bir sonuç istiyor bizden. O zaman biz buradaki şekillerin alanları bize burada verilmiş aslında. X kare, x, eksi x diye gidiyor. Mavi dikdörtgen x, pembe dikdörtgen eksi x, turuncu kare 1, mor kare eksi 1. Yazdık buraya. Mor kareler eksi 1'di. Eksi 1'leri yazdım. Yeşil karemiz x kare, mavi kareler x, pembe kare eksi x. Bunları topluyoruz gibi düşünün. X kareye yazarım. Bir tane var. Sonra 1, 2, 3, 4x var. Bir tane de eksi x var. 4'ten 1 çıktı. 3. 3 X geliyor o zaman. Artı 3x. Sonra 4 tane de eksi 1 varsa eksi 4. Bize soruda bir fazlası dediği için buraya geliyorum. Hemen bakın x kare artı 3x eksi 4 şıklarda var. Ama bir fazlası dediği için o artı 1'i buraya ekleyeceğim. Eşittir diyorum. Benzer terimler kendi arasında toplanıp çıkartılabiliyordu. X kareye benzer terim yok. Artı 3x'e benzer terim yok. Eksi 4 artı 1'den de eksi 3 geliyor. O zaman burada cevabımız C şıkkı olacak. Evet, son olarak da bu sorumuza bakalım. Burada kaç çarpı kaç olduğunu bulmamız da yeterli ya da alanlardan da gidebiliriz. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Hemen bakıyorum. Burası x kareydi. Burası maviler x'ti. Hemen toplarsam x kare artı 5x. Şıklarda x kare artı 5x olan bir tane yer var. Bir de kenarların çarpımı olarak da sorabilir. Ya da burada ikisi birden vermiş. İşte soru tipine göre siz karar vereceksiniz yöntemi. X x oluyordu. Mavinin alanı x ise x kere 1 olması lazım. Buralarda 1. Baktığımız vakit sol tarafta x var. Üst tarafta ise x artı 5'lik bir uzunluk var. X çarpı x artı 5. Şıklara baktığımızda bakın x çarpı x artı 5 buradan da geliyor. Evet, böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videonun içeriğiyle ilgili yorumlar yapmayı unutmayınız. Sosyal medyada paylaştığımız yeni içerikleri kaçırmamak adına da Instagram sayfamı mutlaka takip edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.